Ablanın ekran süresi otuz iki saat herhalde.
Eşimde olmasını istediğim özellikleri söylüyorum. Yine videoyu eşim editliyor.
İnşallah ben bugün kimsenin ağzını yırtmam. Hadi bakalım.
Sonumuz hayır olsun.
Allah kurtarsın.
İlk olarak yemek yememe karışmasını istemiyorum.
Açım.
Yani bu dünyaya bir kere geldiğimizi düşünüyorum.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani.
Yani dilediğimizce güzel şeyleri yemeliyiz, tatmalıyız.
Boğazında kalsın inşallah.
Bitmek bilmeyen bir diyetimiz var.
Allah seni inandırsın, ayakta durabilmek için yiyorum.
Genelde akşam dokuzda bozuluyor kapıdaki kurye ve elindeki ekler poşetiyle.
yirmi sekiz yetmiş ama sen on dört otuz beş versen yeterli.
Kısaca eşimin yemek yememe karışmamasını istiyorum.
Bak sayfam bak, bak sayfam bak.
İkinci olarak oyun oynamama karışması. Yani tek başıma oyun oynayamıyorum. Özgürlük alanım yok. Ya çift kişilik oyunları oynayabiliyoruz veya ben oynamıyorum.
Dert ettiğin şeye bak ya.
Kısacası tek başıma oyun oynamak istiyorum.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Kraliçe için bir saygı duruşu.